Selamlar herkese, Smite Rehber serisinin dördüncü videosundayız. Bu bölümde konuğumuz Ah Muzen Cab olacak. Maya mitinden arıların tanrısı, menzilli fiziksel hasar tanrısı olmasına rağmen yetenekleriyle de ciddi hasarlar verebiliyor. Farklı rollerde oynanabiliyor. Ani hasar potansiyeli yüksek, biraz zor bir oynanışı var. Ve Ah Muzen Cab'ın yeteneklerine gelelim. Pasifi arılar. Arılardan etkilenen düşmanlar iki saniye boyunca yarım saniyede bir hasar alır. Haritada görülür ve yanındakine sıçrar. Bu etki yanındakilere de sıçrayabiliyor. Topluluk içinde bu etkiyi bıraktığınızda eğer bayağı bir bütün rakibe hasar verebiliyorsunuz. Şimdi bunu göstereceğim. İkinci yeteneğimle bunu tetikleyebiliyorum. Pasifimizi tetikleyebiliyorum. Üçüncü yeteneğimle de bir şekilde tetikleyebiliyorum. Birazdan onu da açıklayacağız. Dördüncü yani ultimle de tetikleyebiliyorum bu arada. İki ile şimdi tetikleyeyim. Bakın on, on, on vuruyor, görüyor musunuz? Bu iki saniye boyunca sürdü. Düz vuruş bir saniye arttırıyordu. Bakın şimdi. Devam ediyor. Ben düz vuruş attıkça devam ediyor on on vurmaya, gördüğünüz gibi. Birinci yeteneğine bakalım şimdi. Kovan. Ah Muzen Cab'a e, iyileştirme, hareket hızı, saldırı hızı veriyor. Nasıl veriyor? Şöyle veriyor. Şöyle bir alanı var. Ya bunu buraya attığımda gördüğünüz gibi şu bayağı büyük bir alan. Bu alan içindeysek eğer bize ver dediğim o buff'ları veriyor. Bu koyduğumuz yerde görüş de sağlıyor bu arada. Ha, totem gibi, ward gibi bir şey. Ama tabii büyük bir alanı yok. Çok küçük bir alanda etki sağlıyor. Ya bunu orman kamplarında yanlarına vesaire atabilirsiniz. Rakipler geçerken falan gözükecektir elbet, her ne kadar küçük bir alanı olsa da. Bundan en fazla altı tane yerleştirebiliyorsunuz haritaya. Menzili çok büyük olduğundan rakiplerin göremeyeceği yerlere koyabilirsiniz. Mesela burası bir koridor diyelim. Karşınızda rakip var. Siz şimdi buraya koyarsanız rakip gelir buna bir vurur, keser. Hani bir tane vuruşa çünkü bu kovan patlatılabiliyor. Yani ne bileyim arka hemen şuranıza koyarsınız, keser vesaire. Ama eğer burada kuleniz varsa ve kulenin hemen arkasına koyarsanız, yani şuraya koyarsanız bakın zaten koridorun ortasına kadar bir menzili var. Buraya koyarsanız rahatlıkla bu burada bayağı durabilir. Kule düşene kadar bu burada durabilir. Kesemezler. İkinci yeteneğimiz sürü. Şöyle uzun bir range'i var. Yani tutturması pek zor değil. Bu bizim ana hasar yeteneğimiz ve koridor temizlemek için de ana yeteneklerimizden biri diyebiliriz. Ana yeteneğimiz hatta. Bunun olayı hasar vermek. Direkt hasar veriyor işte. Ve pasifi de böyle tetikliyor. Üçüncü yeteneğimiz bal. Bunun da kullanımı şu şekilde. Şöyle bir alana sahip. Basılı tutup böyle çizebiliyorsunuz etrafı. Buraya giren düşman yavaşlıyor. Bir daha göstereyim. Bakın yavaşladı.
Yavaşladı ve üstünde bir etki bıraktı. Bundan da şöyle, şöyle bahsedeyim. Şimdi bu normalde sadece yavaşlatıyor değil mi? Hasar falan vermiyor. Eğer burada bu şu yakınlarda bir yerde kovan varsa, bakın buraya kovanı yerleştirdik. Burada kovan etkisi hala sürüyor. Ben burada üçüncü yeteneğimi kullanırsam Odin üzerine hem hasar alıyor hem de pasif tetikleniyor gördüğünüz gibi. Çünkü neden? Hemen size göstereyim. Tık başına hasar. Yani bu yeteneğin zaten kendinde bir hasar şeyi var. Ama bu nasıl gerçekleşiyor? Siz buraya bal attığınızda eğer yakınlarda bir kovan varsa bu kovandaki arılar o bala doğru hücum ediyor ve bu sayede hasar veriyor anca. Hani şu tık başına hasarı öyle verebiliyorsunuz. Yoksa sadece bu yetenek yavaşlatıyor yani. Başka bir şey yok. Ve onun haricinde bu da pasifi tetikliyor. Ama nasıl tetikliyor? Yine dediğim gibi burada bir kovan varsa yakınlarda hem bu hasarı verirken elli altı elli altı vuruyoruz. Ondan sonra hemen hastalık kapmış oluyor ve pasifimizden on on hasar yemiş oluyor. Dördüncü yeteneğimiz yani ultimiz ise iğne. Bir hattaki tüm düşmanlara hasar veren iğne ateşler. O hatta aha böyle bir şey. Bunu şöyle attığımızda bayağı ince. Bunu kaçırması biraz, e, olası olduğu için yani genellikle kaçıyor ilk başlarda. O yüzden pek üzülmeyin. Zamanla alışacaksınız. Ben de çok kaçırıyorum. Sinir hastası oluyorum bunu oynarken. Ama olsun. İlk vurduğu tanrıya saplanıyor bu ve üç saniye sonra iğne kendiliğinden yere düşüyor. dört saniye kalıyor bu. Hemen göstereceğim. Odin'e attım. Hasarımı vurdum. Pasifi de etkinleştirdi gördüğünüz gibi ve üç saniye sonra yere düştü. Bunu aldığınızda cooldown yüzde seksen, bekleme süresi yüzde seksen azalıyor. E, şu an ben şuradan bekleme süresi aldığım için, e, bekleme süresi yok denecek kadar az ama bakalım hemen. seksenden on sekize falan düşüyordu galiba. Yani hatırlamıyorum tam olarak da. Öyle bir şey. yüzde seksen azalıyor yani. Ama bu sadece böyle değil tabii. Hani rakibe vurduk eyvallah. Bir süre sonra düştü, aldık. Ama eğer biz bununla rakibi öldürürsek o zaman direkt düşüyor. Yani bununla böyle rakibi çat diye vurdum mu öldüyse veya iki saniye sonra öldü diyelim. İğne yine yere düşüyor. Daha hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz. Kombolarından bahsedelim ama Senka'nın pek bir kombosu yok. Yani avcı bir karakterde pek bir combo olmaz diye düşünüyorum zaten. Ya uzaktan vurup vurup yeri geldiğinde yeteneklerinizi atacaksınız ama şöyle bir kombosu var. Bundan da daha demin bahsettim. Eğer daha demin de dediğim gibi bu üçüncü yeteneğimizi attığımızda kovan yoksa burada birinci yeteneğimizden etkilenmiyorsak burada bu sadece yavaşlatıyor. Üçüncü yeteneğimiz sadece yavaşlatıyor. Ama eğer burada kovan varsa mesela bu şöyle de olabilir. Bakın aslında şu Odin, bu arkadaş kovanın içinde değil. Ama biz buradayız. Buradan böyle attığımda bakın şimdi yine sadece yavaşlıyor bu. Yani hasar almadı ama şöyle atarsam Şimdi hasar aldı işte. Kovanın içinden, bu etkilediği alanın içinden başlatıp atarsanız yani biraz daha uzak mesafelere oynayabilirsiniz. Yani rakibi dürtmek için, önünüzdeki rakibi dürtmek için şöyle bir hasar vurabilirsiniz. Ardından ikinci yeteneğinizi atabilirsiniz. Şimdi biz asıl kombomuzdan bahsedelim. E, kombomuz da buydu aslında. Dediğim gibi sadece yavaşlatıyor. Ama bundan hasar vermek için hemen kovan atıp o yeteneğimizi, üçüncü yeteneğimizi atabiliyoruz. Böylelikle hem yavaşlıyor, hem o yeteneğin tık başına hasarını alıyor, hem de pasifi çalıştırdığı için pasifin tık başına hasarını alıyor. Sadece böyleydi. Başka bir pek kombosu yok. Amasenka'nın eşyalarına değinelim. Aslında bu rehberde eşyalara yer vermeyecektim. Çünkü gerçekten duruma göre birçok eşya var oyunda. Hani duruma göre alabiliyorsunuz. Ama ben burada genel olarak neler alınabilir? Örnek olarak onu vereceğim. Savaşçı tabii tercih ettim. Ninja tabii alabilirsiniz duruma göre yine. Üstünlük aldım. Mana yenilemesi veriyor. Bekleme süresi veriyor. Güç de veriyor. Fiziksel güç de veriyor. Bu erken safhada gerçekten önemli bir eşya. Ama Senka için önemli bir eşya. Koridorda durmanızı sağlıyor. Sustain kazandırıyor size. Hasarınızı da arttırıyor. O yüzden bunu aldım. Eziciyi alabilirsiniz. Eziciyi alma nedenim ise pasifi tetikliyor. Yani ezicinin pasifi sizin pasifinizi tetikliyor. Ve gerçekten çok hasar verebiliyorsunuz. Yani ani hasar verebiliyorsunuz. Bu eşya Amasenka için alınmazsa olmaz eşyalardan biri. Cellat var. Cellat da çoğu avcı karakter için olmazsa olmaz eşyalardan biri. Burada bakın deniliyor, temel saldırılar hedefin fiziksel korumasını yüzde on iki azaltıyor üç saniye boyunca. Max on iki yığın diyor. Yani avcılar bunu almalı. Eğer karşıda tank varsa, ki oluyor genellikle tabii ki de, ve daha fazla tank varsa, hatta kasılmış tanklar varsa, yani sizi çileden çıkartacak bir Ymir varsa mesela, bunu tabii ki de almak zorundasınız. Yani bu eşya alınmalı. Bunu alabilirsiniz. Odysseus'un yayı. Bu da gayet iyi bir saldırı hızı eşyası. Her dördüncü temel saldırıda bir zincirleme yıldırım tetikliyor. Hedef ve yakındaki düşman, dört düşman. Yani toplam beş rakipte bir hasar veriyor yani. Bu şeye benziyor aslında. LoL oynayanlar bilir, statik hançere benziyor. Her dördüncü vuruşta patlatıyorsunuz. Vurduğunuz rakip ve diğer dört düşman hasar alıyor. Temel saldırı gücünüzün yüzde altmışı ve artı on beş hasar alıyor. Kan getiren alabilirsiniz. Bu da geç oyun için önemli bir pasifi var gerçekten. yetmiş beş fiziksel güç de zaten bayağı iyi. Can çalma da veriyor.
Rakip öldürdüğünüzde, düşman tanrıyı öldürdüğünüzde can veriyor, işte kalkan veriyor, hareket hızı da kazandırıyor. Yani gerçekten geç oyun için, takım savaşları için önemli bir eşya. Erken oyunda Ah Muzen Cab bayağı güçlü olabiliyor. Kovanınızı kulenizin arkasına koyun. Bunu daha demin de bu yetenekten bahsederken de söylemiştim. Böylece rakip ona vuramaz. Ve üçüncü yeteneğinizde de rahatça rakibi dürtebilirsiniz. Bundan da kombolar kısmında bahsetmiştim. Üçüncü yetenek aslında sadece yavaşlatıyor ama eğer kovanın etkisiyle beraber üçüncü yeteneği kullandığınızda tık başına hasar veriyor ve pasifinizi de açabiliyor. Orta oyunda para kasmaya bakın. Kovanınızı ormanda kritik bölgelere koyarak rakibin gizli toplu baskınlarını önleyebilirsiniz böylelikle. Geç oyunda çok kırılgan olduğu için haliyle bir avcı karakter çok kırılgan olabiliyor tabii ki de. Ve kaçma skilliniz olmadığı için dikkatli ve gerilerde oynamalısınız. Eğer ofansif bir oyun yapayım diyorsanız bunu sadece ve sadece rakip canları düşükken veya kaçıyorken vesaire yapabilirsiniz. Onları hemen önünüze kovan atarak, şu şekilde, şu an kovan yok, benim hareket hızım yok. Hemen kovan atarak böyle kovalayabilirsiniz hızlı hızlı. E, yaklaştım derken yavaşlatabilirsiniz vesaire işte. Smite Rehber serimizin dördüncü videosunda konuğumuz Ah Muzen Cab'ydı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Bir sonraki rehber videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.